on bir Nisan Pazartesi, Selahattin Eş, Star Gazetesi. N'olur beni kandır diyenleri mi, kandıranlara mı kızmalıyız? Sibel Eraslan Hanım'ın İnsanın Entelektüel Sınırları Nedir başlıklı dünkü yazısını okuyordum. Benim başımın pek hoş olmadığı saha olsa da ilginç bir konu. O alanda teknoloji ve diğer bütün tecrübî ilimlerle olan elbette o sahayı boş bırakmamalılar. Ama herkesin meşgul olması zaman israfıdır. Sibel Hanım'ın aktardığına göre Amerika'da durdurulamayan deha, fikir makinesi gibi nitelemelerle anılan R. Kurzweil isimli kişinin kitapları insanlığın geleceğiyle ilgili görüldüğünden yoğun ilgiyle takip ediliyormuş. Yapay zekâ, sağlık ve fütürizm, gelecekçilik denilen tahayyüller silsilesi alanında kitapları ve optik karakter tanıma, konuşma tanıma teknolojisi vesaire konularındaki programları da ilgi çekiyormuş. Mezkûr kişi insanın entelektüel sınırlarından bahisle artık web aracılığıyla neo-korteksimizi genişletme gücüne sahibiz. Korteksin gücünü yapay zekâ ile birleştireceğiz. Kortekste belirli merhaleler vardır. En ayrıntılı düşünceler en üsttedir ve en küçük yeri kaplar, piramidin üst kısmı gibidir. Aslında insanı kusursuzlaştırmak istiyorsak bu kısma ulaşmamız ve yeniden yapılandırmamız gerekiyor. iki bin otuz başlarında yapay zekayı neokorteksin normal kısımlarıyla sentezleyebileceğiz. Bu girişim başarılı olduktan sonra artık entelektüel sınır kalmaz vesaire diyormuş. Yani sonunda insan kendi icadı olan teknolojinin esiri ve kurbanı olacak. Aklıma yedi yüz sene öncelerde yaşamış olan Mahmudi Şebusteri'nin Gülşeni Raz, Sınırlar Gülistanı isimli ilginç eseri geldi. Bir arif zata filanca kişi su üzerinde yürüyor demişler. Ne var bunda? Karabatak da yürüyor su üzerinde demiş. Efendim, havada da uçtuğu görülmüş. Karga da uçuyor. Sen mümkünat aleminde olması imkan dahilinde olanları bırak da o kişi kendi kalbine sefer edebiliyor mudur? Onu söyle karşılığını vermiş. Evet, insanın bütün zamanlar ve mekanlardaki en zor olan asıl meselesi bu. Onun için Rabbini bilen kendisini bilir şeklindeki veciz ifade, binlerce yıl öncesinden beri insanın en temel meselesinin ne olduğuna işarettir. Yunus Emre de sekiz yüz elli sene öncelerde, ilim, ilim bilmektir. İlim kendini bilmektir. Sen kendini bilmezsin, bu nice okumaktır demiyor muydu? Söz konusu yazıyı okurken değerli mütefekkir yazar Cemal Aydın'dan bir paylaşım geldi. Sosyal medya mecralarından birisinde bir ilan, ilan sahibinin on binlerce de takipçisi varmış. İlanda şunlar yazılı özetle. Uzmanından, sırattan geçme, kuantum ve Miraç'ta bilinçaltı temizliği eğitimi. Eğitim ücreti yedi bin iki yüz elli lira ve eğitim konuları adı altında yığınla iddialar, ölmeden önce ruhi yolculukta ölüm deneyimi, ruhun bedenden ayrılışı ve ne demekse latif bedenini seyretme deneyimi.
Allah'ım aklımı sen koru diye dua ediyorum. Fiziğin en çetin meselelerinden kuantum nazariyesini anlamak isterseniz Max Planck ve Einstein gibi yüz yıl öncelerin büyük fizikçilerine gerek yok. Hiçbir eğitim almadığı söylenen bu bilinçaltı eğitimcisi yeter. Keza psikoloji ve psikiyatrinin dünyaca ünlü bilginleri de ne ki? Kuantumla ne demekse çakra açmayı vaat ediyormuş. Toplamış etrafına bir yığın, anlaşılıyor ki zengin kadınları, onları sürü gibi güdüyor. Metafizik aleminin derinliklerinden haberler, müjdeler veriyormuş. Muhataplarını nefislerinin bulunduğu derekeden, aşağılıklardan rahmet çalışmasıyla ulviliklere ulaştırıyormuş. Kendisini eleştirenlere de aldırmıyor pek. Çünkü meyvalı ağacı taşlarlarmış. Tesettürlüymüş de tesettürlü ama lüks giyinmeyi seviyormuş da. Mercedes'ten de inmiyormuş. Allah vermiş, niye saklasınmış o nimeti? Bilinçaltı uzmanıymış. Grup halinde eğitim almak istemeyenlerdense sekiz bin üç yüz kırk beş lira alıyormuş. Sorularınıza internet üzerinden özel olarak cevap isterseniz karşılığı sadece beş bin altı yüz liraymış. O kadar engin ufuklarda uçurulacaksınız. Para mıdır bu? Dünkü Hürriyet'te Fulya Soybaş da bu konuyu etraflıca ele almıştı. O yazıda psikiyatr Profesör Doktor Arif Verimli, resmen üçkağıtçılık, daha neler göreceğiz, bilinçaltı temizleme diye bir şey yoktur, kuantum diyor bak uyanık, fiziğin en karmaşık ve en çetrefilli konusunu ismi süslü diye alıp eğitim programı yapmış derken, psikiyatr Profesör Doktor Nevzat Tarhan da bilinçaltı temizliği, kuantum gibi tıpta yeri olmayan terimler kullanan bu gibiler, güzel konuşmalarıyla kendilerine çektikleri nasıl manipüle edeceklerini de çok iyi bilirler. Kuantum fiziğinin beyinle bilinçaltıyla ne alakası var? Bu saçmalığı kutsal değerlerimizle de birleştiriyor. Toplumumuz duygu temelli bu pazarlama tekniklerine hemen kanıyorlar, diyordu. Ekleyeyim, Sultan Abdülaziz zamanında bin sekiz yüz yetmişlerde Kastamonu'da böyle bir kadın şeyh türemişti de sonunda ancak idam edilerek bastırılmıştı o fitne. Bu tiplerin sadece Müslüman coğrafyalarında olduğu sanılmaya, Avrupa'da, Amerika'da, Hint başta olmak üzere Asya'da ve o kadar çok ki. Cemal Aydın dostumuzun Mısır'la ilgili olarak gönderdiği Fransızca bir kupürden anlaşılıyor ki orada da bir takım şarlatanlar varmış. Ramazan'da daha bir artmış faaliyetleri. Orada da bazı safdiller o şarlatanların sözlerini inanılacak gibi değil ama gerçek diye doğruluyorlarmış. O şarlatanlar da sizin için oruç tutar, namaz kılar, dua da ederiz diyorlarmış. Ama tarifeleri bizdekilere göre epeyce mütevazı. kırk beş eurocuk. Ne demişti şair? Elbet put olur, öpülen eller ve etekler, elbet öpen oldukça bulunur öptürecekler.